Neredesin Mike? Neredesin? Ağırlık basmak istiyorum. Vücut yapmak istiyorum. Anlıyor musun Eddie?
Süper Adana zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça.
Sensei Usta'yı hiç anlamıyorum. Normalde seksen beş basıyorum, on beş tekrar. Nedense kayda girdiğimizde elime bu bebe ağırlığını veriyor. Usta beni kıskanıyor mu bilmiyorum. Bugün sporda ilk günüm, aklım çok karışık. Arkadaşlara bakın, herkesin gözü bende. Bakalım neler olacak.
Ben bu sahnede paket paket
Ee, güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle bir salona da baktım. Benden daha formda kimseyi açıkçası göremedim. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Bugün ilk günümüz.
Müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.
Ah, adamların sürekli beni izlemesini anlıyorum da. Kadınlar neden bu ağırlıkları kıskanıyor?